Herkese yeniden merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere Noel Baba yapacağız bugün. Çok tatlı ve güzel bir e, model. Yapımı da pratik, kolay. Gözleri de oynuyor bu şekilde. <laughs> Benim çok hoşuma gitti. Umarım siz de e, severek ve beğenerek örersiniz ve kullanırsınız. Videoya geçmeden kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Zil tuşunu da aktif hale getirirseniz benden gelen tüm bildirimlerden haberiniz olur. Instagram'dan da beni takip edebilirsiniz. ÖRGÜPEREST Instagram adresim. Evet, hemen e, Noel Babamızın yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, e, bu şekilde üç ayrı renk ip kullanacağım. Siz de evde fazla elinizde kalan iplerden değerlendirebilirsiniz. Bir de bu şekilde göz kullanacağız. Eğer elinizde böyle göz yoksa normal şeyden, yünden böyle yapabilirsiniz. Evet, ilk başta yüz bölümünü yapacağız. Sihirli halka yapıyoruz. Geçiriyoruz ve bir zincir çekiyoruz. Şimdi üç tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üç. Üstüne alıp boşluğun içine on altı tane ikili trabzan yapacağız. Zincirimizi de birinci e, trabzanımız olarak kabul ediyoruz. Yani şu an iki oldu. üç, dört, beş, on altı tane tamamlayalım. İlk çektiğimiz zincire kaydırma yöntemiyle bağlıyoruz. Şimdi üç zincir çekiyoruz. bir, iki, üç. Altta yaptığımız on altı tane trabzan üzerine ikişer tane yine ikili trabzan yapacağız. Üstüne alıp hemen dibinden batıyoruz ve bunu çift yapıyoruz. Üstüne alıp bir sonrakine geçiyoruz. İki tane ikili trabzan batıyoruz. İkisini bir, ikisini bir çıkarıyoruz. Üstüne alıp batıyoruz. İkisini bir, ikisini bir çıkarıyoruz. Tekrar aynı noktaya çiftini yapıyoruz. Bu şekilde altta yaptığımız trabzanların üzerine ikili trabzanlarımızı çift halinde yapıyoruz. Bu şekilde tamamlayalım. Evet. Başladığımız zincire kaydırma yöntemiyle bağlıyoruz. Şimdi e, ip değiştireceğiz. Şimdi beyaz ipimize geçtik. Bakın bağladığımız noktadan şöyle geçirip bir zincir çekiyoruz ve hemen yine dibine, bakın buraya bir tane sık iğne yapıyoruz.
Şimdi bu yandaki, e, trabzanın üzerine de beş tane ikili trabzan yapacağız. Şu şekilde aynı noktaya iki kere de çıkarıyoruz. Üstüne alıp batıp iki kere de çıkarıyoruz. iki oldu. üç, dört, beş. Bir sonrakine bir tane sık iğne yapıyoruz. Bir sonrakine yine bir tane sık iğne yapıyoruz. Tekrar diğerine atlıyoruz. Yine beş tane ikili trabzan yapacağız. bir, iki, üç, dört ve beş. Bir sonrakine bakın şuraya sık iğne ile bağlıyoruz. Yanındakine bir tane daha sık iğne yapıyoruz. Ve bu bir sonraki yere beş tane ikili trabzan. Bakın iki tane daha, yani toplamda dört tane, bir, iki, üç, dört olacak. iki tane daha aynı gösterdiğim şekilde örelim. Hemen yanından sık iğne ile birleştiriyoruz. Bakın şurada kalan bölüme sık iğne yapacağız. Buraya kadar. Yukarıdan sık iğneye devam ediyoruz. Bu şekilde alttaki trabzanların üzerine devam edeceğiz. Evet. Bu şekilde sık iğnelerimizi de yapalım. Şimdi arkadaşlar üç zincir çekiyoruz. bir, iki, üç. Bakın burada yaptığımız bu yelpaze gibi olan yeri şu arkasından bakın şöyle batırıyoruz. Alıyoruz ve bağlıyoruz. Tekrar bir, iki, üç zincir. Şimdi diğer yerin arkasından bakın geliyoruz bu şekilde batırıyoruz ve ikisini bir çıkarıyoruz. bir, iki, üç zincir. Tekrar buradakine bakın bu şekilde batırıyoruz. bir, iki, üç. Diğerine Batırıyoruz ve ikisini bir çıkarıyoruz. En son bir, iki, üç deyip hemen burada yaptığımız bu yelpazenin bittiği yerden yine arkasından çıkarıyoruz. Bakın bu şekilde. bir, iki, üç, dört, beş tane boşluk yapıyoruz. Şimdi bu boşlukların içine yine dolgu yapacağız. Hemen şu birincisinden başlayıp sık iğne ile boşluğun içine başlıyoruz. Bir tane sık iğne. Şimdi beş tane ikili trabzan yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş. Hemen yine boşluğu sık iğne ile bitiriyoruz doldurmasını. Bir tane sık iğne. Şimdi burayı beş yaptık. Burayı altı, burayı yedi. Sonra tekrar aşağı döneceğiz. Şimdi hiç zincir çekmeden diğer boşluğa bir sık iğne ile geçiyoruz. Buraya beş tane ikili trabzan yapmıştık. Buraya da altı tane ikili trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. En son bir tane sık iğne yapıyoruz. Diğer boşluğa geçiyoruz. Bu ortadaki boşluk. Daha iki tane daha var. Ortadaki boşluğa yine sık iğne ile başlıyoruz. Bu şekilde. Bu defa yedi tane ikili trabzan yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Son olarak sık iğneyi yine aynı boşluğa yapıyoruz. Bakın bu şekilde. beş, altı, yedi oldu. Şimdi buraya altı, buraya da beş. iki tane kaldı ya. Aynı şekilde yapacağız. Buraya altı tane ikili trabzan, buraya da beş tane ikili trabzan yapalım arkadaşlar. Evet bakın. Bu şekilde oldu. Evet arkadaşlar, şimdi bıyıklarını yapacağız. Buradan biraz daha alalım. Bağlıyoruz. altı tane zincir çekiyoruz.
bir, iki, üç, dört, beş, altı. üç defa tığa ipi doluyoruz. bir, iki, üç. İlk başladığımız birinci zincirden batıyoruz ve bunları ikişer ikişer çekiyoruz. Şöyle biraz daha göstereyim. Buradan tığımızı geçirdik. Bakın iki, üç, dört, beş tane oldu. iki, iki çıkarıyoruz. İkisini bir, tekrar ikisini, tekrar ikisini ve tekrar ikisini. Bu şekilde oluyor. Tekrar altı tane zincir. bir, iki, üç, dört, beş, altı. üç defa doluyoruz. bir, iki, üç. Bakın bu defa şu ortaya batıyoruz. Çekiyoruz. İkişer ikişer çıkarıyoruz. bir, iki, üç, dört. Bakın. Şimdi ipimizi buradan çekip bu arayı dikeceğiz. Şu boşluğu. Yani şöyle yapacağız bakın. Şöyle göstereyim. Burası sakal olacak. Pardon, bıyık olacak. Evet. İpimizi iğnemize taktık. Şuradan başlayarak sıkmadan şöyle ay bakın sıradan hemen karşısından da alıyoruz. Evet bakın. Bu şekilde ipi ben buraya tekrar getirdim. Buradan evet şimdi arkadaşlar burun yapacağız. Buradan bir kere bağlıyoruz. Biraz ipimizi şuradan serbest bırakacağız. Şuradan biraz uzun bırakacağız. Şimdi bir zincir çekiyoruz. Üstüne alıp bakın bu zincirin içine üç kere batıp çekiyoruz. Bakın. bir, iki, üç. Bunların hepsini tek seferde çekiyoruz. Buradan yine bir zincir. Şimdi bunu keseceğiz şuradan.
Bu şekilde yapıyoruz. Şimdi buraya bağlayacağız bunu. Arkasından çekiyoruz ipleri. Evet, şimdi de saç yapacağız arkadaşlar. Şuradan bağlıyoruz. beş, yani buradaki işlem gibi yapacağız. beş tane zincir. bir, iki, üç, dört, beş. Burada altı yapmıştık. Bunu beş yapıyoruz. iki defa doluyoruz. Birinci yaptığımız zincire batıyoruz ve iki iki çıkarıyoruz. üç. Tekrar beş zincir. bir, iki, üç, dört, beş. iki defa doluyoruz. Ortasına batıp iki iki çıkıyoruz. beş tane daha zincir. bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar ortasına şuraya kaydırma yöntemiyle bağlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar diğer ucuna kaydırma yöntemiyle bağlıyoruz. Bakın bunu da bu şekilde buraya dikelim arkadaşlar. Evet. Bakın. Bu şekilde bunu buraya sabitliyoruz. Evet. İpimizi buradan bağlıyoruz. Tam köşeden bir tane zincir çekip hemen dibine bir tane sık iğne yapıyoruz. Ve şimdi trabzan yapacağız. Fakat trabzanı bakın şu aradaki iki tane altta e, duran trabzanların arasından batacağız. Şimdi üstüne alıp hemen aşağıdan batıyoruz. İki defa da çıkarıyoruz. Evet. Devam ediyoruz bu şekilde. İkili trabzanlar yapıyoruz. Etrafını buraya kadar dönelim. Evet, şimdi e, diğer ipimize geçtik. Bakın şuradan bağlıyoruz. Buradan bir zincir. Bunu da alttan yürütelim. Bir sonraki trabzana bir tane sık iğne yapıyoruz. Bir sonraki trabzana üstüne alıp bir tane tekli trabzan yapıyoruz. Bu şekilde. Şimdi diğer trabzandan çift olarak ikili trabzan yapıyoruz.
İkisini çıkarıyoruz. Aynı noktaya tekrar trabzan yapıyoruz. Çift batmış oluyoruz. Tekrar devam ediyoruz yandan. Yine çift batıyoruz. Çift ikili trabzan. Aynı noktaya bir tane daha. Diğer tarafa geçiyoruz. Yine çift ikili trabzan yapıyoruz. Ve bu şekilde devam ediyoruz. Evet, bakın buraya kadar çift olarak geliyoruz. Burada bir, iki, üç, dört tane trabzan kalıyor. İlk birincisine tek ikili trabzan, diğer ikisine iki tane tekli trabzan, bu bir, iki, iki tane bir, iki tane sık iğne. Bakın bu şekilde oluyor. En son bakın bunun köşesine de bir tane sık iğne yapıyoruz. Şimdi yedi tane zincir çekeceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Dönüyoruz. İlk birincisine bir tane sık iğne yapıyoruz. Daha sonra bir tane tekli trabzan, üçünü bir çıkarıyoruz ve ikili trabzanla devam ediyoruz. bir, iki, üç, dört. Buradan devam ediyoruz. Şimdi çift yapıyoruz. Aynı noktaya bir tane daha. Üstüne alıyoruz. Tek yapıyoruz. Üstüne alıp çift, tek, Çift, tek. Bakın bu şekilde geldik. Dört tane bakın sık iğne ve tekli trabzanlarımız vardı. İlk başta iki tane tekli trabzan yapıyoruz. Bir, iki. Şimdi iki tane sık iğne yapıyoruz. Bir. Buradan bir tane sık iğnemizi yapıyoruz. Evet, bu şekilde oldu. Evet arkadaşlar, şimdi bu kırmızının şapkanın ucuna pompon gibi bir şey çalışacağız. Şimdi sihirli halka yapıyoruz. Şu şekilde. Buradan bağlıyoruz. Şimdi üç tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üç. Halkanın içine beş tane ikili trabzan yapacağız. Fakat teker teker çekip. Şöyle. Şimdi ikisini çekip bekliyoruz. Bu bir, iki, üç, dört, beş. Hepsini tek seferde çekiyoruz. üç zincir. bir, iki, üç. Boşluğun içine bu şekilde kaydırma yaparak bağlıyoruz. Tekrar üç zincir. bir, iki, üç. Üstüne alıp yine boşluğa bakın iki çekiyoruz. Bekliyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Hepsini bir çekiyoruz. bir, iki, üç zincir. Boşluğun içine kaydırma yapıyoruz. Evet. Ve bir tane daha. bir, iki, üç. Üstüne alıp ikisini çekip bekliyoruz. bir, iki, üç, dört. Şunu birazcık çekelim. Hepsini çıkarıyoruz. bir, iki, üç zincir. Yine boşluğa kaydırma yapıyoruz. İpimizi buradan çekiyoruz. Şunu da şuradan çekelim.
Evet, bakın. Bu şekilde buradaki şapkanın ucuna bağlıyoruz. Buradan bağlayabiliriz. Evet, bakın bu şekilde bağladık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, şöyle bakalım, sekiz, dokuz, on. Bu yeterlidir. Hemen buradan kaydırma yöntemiyle birleştirelim. Evet arkadaşlar, bakın Noel Babamız bitti. Buradan da bir asmak için yer yaparsanız iyi olur, asarsınız. Videomuz bitti. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.